Merhabalar, bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin'den bahsedeceğiz. E, ve bu Chiliz Coin'in yapmış olduğu yükselişten e, ileriki zamanlarda ne gibi yükselişler yapar? Kısaca onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi e, şey diyen arkadaşlar vardır, hocam çok kez bahsediyorsunuz Chiliz Coin'den. Evet, farkındayım, çok bahsediyorum ama e, çok fazla da Chiliz Coin tutan takipçilerimiz var. Yani Telegram üzerinden yazıyorlar. YouTube'da yorum olarak yazıyorlar. Hocam artık Chiliz Coin'e bakın neler olacak vesaire diye. E, ona da hızlıca değineceğiz arkadaşlar. Kısaca bir bahsedeceğiz. Olaylardan e, kısa kısa size haberdar edeceğiz. Şimdi e, bir bayrak formasyonundan bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz? Yani B N B Coin için bir bayraktan bahsettim. Dedim ki bu formasyon gerçekleştiği zaman dedim, e, flamanın derinliği kadar bir yükseliş gelir diye kısaca değinmiştik. Bunu az çok hatırlıyorsunuz. Şimdi bunun aynısı gerçekleşti. Yani One Coin diye bir şey vardı. Bugün bu gerçekleşti. Bunu teknik analizdeki bir arkadaş attı bana. Dedi ki hocam böyle bir e, formasyon yakaladım ve kırılım gerçekleşti diye. Bakın fark ettiyseniz aynısı, yani şu B N B Coin'deki benzer olay burada da gerçekleşmiş. Şimdi dedik ki bir daralan üçgen var, bir e, boğa bayrağı var. Bunun hedefi, yani bu ba-, bayrak kırıldığı zaman hangi bölgeden kırılırsa hedefi şu bayrağın, şu bayrağın flaması kadar bir yükseliş dedik. Doğru mu? Yani şöyle bir yükseliş. Buradan tutarsak kırıldığı bölgeden yukarı doğru çekersek bakın neresi? sıfır seksenden sıfır yirmi, e, sı-, e, sıfır seksenden sıfır on dörde kadar çıkmış. Tamamen burada da satış yemiş. Fark ettiyseniz bir böyle mumlar, e, ince fitile dönmüş. Bu bölgeyi geçemiyor. Neden geçemiyor? Bu formasyonun hedefi burası olduğu için herkes burada yüklü miktar trader arkadaşlar. Kırılımı gördüğünde işlem açmış. Yüklü miktarda şu bölgeden de satış koymuşlar. Aşağı doğru düşmüş. Yani düşmemiş de buralarda takılıyor şu anlık. Ya bu çok normal. Tamamen formasyonun tamamlanmasından dolayı burada gerçekleşiyor. Şimdi bunun aynısı, bunun aynısı ne dedik? B N B Coin'de de var. B N B Coin'de de oluşacak. Şu anda bunu da örnek olarak gösterdim size. Yani, e, hocam B N B'de olmadı, bekliyoruz vesaire diyenler için bir örnek bu da. Yani bunun aynısı burada gerçekleşti. Şimdi B N B'de de olacak. Nasıl olacak derseniz bak aynı şuradan tutarsak B N B'de ne dedik? Şu bölgeden tutarsak alt bölgeden bir çizgi çizersek bayrak formasyonu şöyle bir daralan üçgen var. Bu üçgen kırılımı olduğu zaman, şu üst çizgi kırıldığı zaman flama kadar yükseklik olur diye bahsettik. Bak fark ettiysen şu bölgede iki yüz doksan üçte ilk satışını yiyor, aşağı düşüyor. Bak burada iki yüz doksan ikide tekrar satış yiyip aşağı düşüyor. Şurada geçen iki yüz yetmiş altıya geldi, tekrar satış yiyip düştü. Yani bunun böyle dalgalan, dalgalan, dalgalanarak aşağı doğru gittiğini görebiliriz. Yani şöyle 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 şöyle. En son, yani en son geleceği bölge otuz bir Mart. Yani bu bölgedeki üst çizgi böl-, üst çizgi de Kırıldığı anda yukarı sert atar kendini. Yani gidebileceği, bu üçgenin daralabileceği maksimum bölge burası. Şimdi şey mi diyeceksiniz hocam? Yani otuz, otuz Mart'ta mı olacak bu olay diye? Hayır. Yani maksimum otuz Mart. otuz Mart'a kadar artık patlaması gerekiyor. Yukarı yönlü. Yani şu filama kadar bir yükseliş olması gerekiyor. Asla yatırım tavsiyesi içermiyor arkadaşlar. Bu bir formasyondur. Genelde gerçekleşir. Kırıldığı bölgeden yukarı doğru atar kendini. Bakın dört yüz yirmi dolar bölgesi hedef gözüküyor. Şuradan kırarsa böyle dört yüz otuz dört yüz otuz beş hedef gözüküyor. Bu şekilde bir bayrak filaması kadar yükseliş gelir. Şimdi bu tamamen teknik açıdan yapmış olduğum bir yorum. Yani bu gerçekleştiği zaman gelebileceğim maksimum bölge burası. Umarım olur. Umarım güzel kazançlar sağlarsınız. Hiçbir şey yüzde yüz kesin değil. Formasyonun bozulması için de, bozulması için de şöyle bir şey yapması lazım. Yani şurayı kırıp tekrardan içeri geri düşmesi lazım. O zaman deriz ki bozuldu formasyon. Şimdilik öyle bir senaryo yok. Yani bu bölgenin e, bugün takip edin iki yüz yetmiş iki iki yüz yetmiş üç dolar bölgelerinde kırılım olursa deriz ki formasyon gerçekleşti, kırılım geliyor diye. Bakalım olacak mı? Biz de bekliyoruz. Şimdi Ona Coin'i de anlamışsınızdır. Yani Ona Coin'de de aynısı gerçekleşti. Bunun da B N B'de olacağını söyledik. E, Bitcoin neler yapıyor? Bitcoin neler yapacak? E, hocam biz bunlar, bu anlattıklarımız bizi pek ilgilendirmiyor. Biz Bitcoin, e, tutuyoruz veya altcoin'lerden bir şeyler tutuyoruz. Onlardan bahsedin. Evet. Onlardan da hızlıca bahsedelim. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar biliyorsunuz bir yeşil çizgi var dedik. Yani şurada bir yeşil trend çizgisi var. Bu trend çizgisine çarparak ilerliyor ve bu kırılmadığı sürece kötü senaryo yok diye biliyorsunuz ufak ufak bahsettik. Bak şuradan geldi. Bu bölgeye çarpıp dönüyor, çarpıp dönüyor, çarpıp dönüyor. Hala aynı, hala devam ediyor. Şimdi bunlar trend, trenddir, destektir, dirençtir. E, indikatörler bize ne diyor? Kısaca ona bakalım. Dün yayında momentum indikatörünü gösterdim. Momentum stratejisi diye ekleniyor burada. Söyleyemedim. E, bunu ekliyoruz abi. Tamam mı? Şimdi en son şu momentum artı iki yazdığında al veriyor. Eksi iki yazdığında sat veriyor. En son şurada momentum al vermiş. kırk sekiz binde al veriyor sana. Burada Bitcoin'i alıyorsun. Ne zaman sana sat veriyor? elli beş binde, elli altı binde sat veriyor. Biraz geç vermiş. Olsun. En azından al bölgesini güzel yerde vermiş. Fark ettiysen burada da bir al verdi şimdi. elli yedi bin sekiz yüz dolarlarda bir al sinyali verdi bize momentum indikatörü. E, ha, henüz daha sat vermemiş. Şimdi şöyle. E, momentum al verdi. Hadi evimizi arabamızı satalım, buraya yatıralım. Hayır, öyle bir mantık yok. Tamamen bunlar indikatör bize, e, bir destekleyici. Yani ben derim ki, e, momentum bana al verdi. Ama ben şimdi bunun dediğiyle göre hareket etmeyeyim. Bir de R S I grafiğine bakayım. R S I indikatörüne bakayım. R S I açarım. Bakarım ki R S I'de ellinin üzerinde. Derim ki abi o zaman R S I de elli üzerinde. Bak R S I de bana al sinyali veriyor. E bir de o zaman diyeyim ki Bollinger Bandına bakalım. Band daralmış mı? Bollinger Band indikatörü. Evet, bandımız daralmış. Band da bize üst bölge olarak şu anlık altmış bin dolara hedef gösteriyor. Sonrasında derim ki abi bir de hani bunlara baktım derim. Bir de şeye bakalım.
M A C D indikatörü bize ne diyor vesaire. Bunlara bakarız. Böyle üç dört tane indikatörü birleştirerek hepsinde bir al sinyali varsa o zaman işlem açarım arkadaşım. Derim ki tamam, indikatörler bizi destekliyor. Yani tamamen mantık bu. Yani ben de asla ve asla geleceği görmüyorum arkadaşlar. Kahin değilim. Ben de böyle indikatörlere bakarak işte desteği direnci çizerek al sinyali sat sinyali yakalayıp ufak vurkaçlar yapıp e, bakiyemi yüzde iki yüzde üç yavaş yavaş katlıyorum. Benim stratejim bu yani. Ben gidip de bir coin'e para yatırıp böyle aylarca bütün bakiyemi yatırıp beklemiyorum. Ha, sen bunu yapar mısın? Yap, yap demiyorum sana. Sen de yap. Yani git al bir bakiye de beklet. Mesela ben Chiliz Coin'de beklettiğim de oldu. İki yönlü yapıyorum yani. Chiliz'de de yüklü miktar bekletmiştim. E, ayrıyetten al satla yapmıştım. Bu şekilde de ilerleyebilirsin. Yani hem al sat yaparsın hem e, yüklü miktarda alım yapıp beklersin yani. Bu şekilde de ilerlenebilir. İki türlü ilerlenir. Bakiyeyi ikiye bölüp yapabilirsiniz. Şimdi Bitcoin'de ne olacak? Evet, şu anda üç, üç kapanışı geliyor arkadaşlar. Birazdan böyle yani bir dakika sonra demeyeyim. Evet, şu an kapattı. Kapanış geldi. Gideceği bölge direkt olarak üst bölge elli dokuz bin beş yüz dolar bölgesi Bitcoin'de. Çünkü e, ne oldu? Des, m, direnç bölgesi buraydı arkadaşlar. elli sekiz bindi. elli sekiz bin kırıldı. Bakın şu anda buranın gideceğini canlı olarak da izleyebiliriz. Yani geleceği bölge şu anda elli dokuz bin dört yüz dolar bölgesi. E, akşam yediye kadar bu bölgeye gelir. Umarım gerçekleşir bu. Ki gerçekleşiyor da. Bu bölgeye gelecek. Bundan sonra da şu bölgede kırılımı olursa gideceği de hızlı bir şekilde altmış bin beş yüz, altmış bir bin gibi gibi ilerliyor. Hala Bitcoin'de şu bölge, bakın şu trend çizgisi kırılmadığı sürece bir telaş yok. Yani trend de böyle devam eder. E bu sırada ne yapacak? Altcoin'ler ne yapacak derseniz, Bitcoin'in yükselmesi biliyorsunuz altcoin'ler için de olumlu bir havadır. E, onlar için de bir göstergedir. Şimdi hızlıca hızlıca Ethereum'dan bahsedelim. Sonrasında Chiliz Coin'e geçelim arkadaşlar. Aç abi Ethereum, aç abi, ne yapıyor? Ethereum bin sekiz yüz yirmi üç dolara gelmiş. Şimdi Ethereum'da, Ethereum'da arkadaşım şöyle bakarsak bu bölge bizim için daha önceden çok kez satış yediği bir bölgeymiş. Doğru mu? Şu bin sekiz yüz yirmi üç dolar hep buradan satış yiyormuş. Şimdi burada bir temkinli olursun. Dersin ki Ethereum daha önce bin sekiz yüz otuz dolarda satış yiyor ama, ama arkadaşım burayı kırarsa da direkt olarak bin sekiz yüz seksen dolara geliyor. Yani ne olacak şimdi Ethereum? Bunun üzerine bir mum kapatırsa, şu çizgi üzerinde mum kapatırsa hızlıca gideceği bölge bin sekiz yüz doksan dolar bölgesi Ethereum'da. Ethereum'da da trend çizgisi hala devam ediyor. Yani şöyle trend Ethereum'da da çizilebilir. Bakın şöyle bir trend çizebilirsin Ethereum'da. Yeşil bir trend. Bunu takip edersin. Bu trend kırılmadığı sürece bir sorun olmadığını e, senin için teyit edebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu trend de devam eder. Yani burada böyle bu şekilde ilerler. Şimdi bu arada Chiliz'de de bir canlı yayın vesaire varmış. Kısaca onlardan da bahsedeceğim. Canlı yayın açıldı, işte yükseldi vesaire. Onları da anlatacağım. Ethereum'da dediğim gibi bu bandı takip edin. Şu bölge kırıldığı anda sert bir şekilde bin sekiz yüz seksen dolara çıkabileceğini düşünüyorum. Umarım gerçekleşir. Evet, Bitcoin'de hedefe doğru gidiyor. Bitcoin'de şu anda hedefimiz arkadaşlar elli dokuz bin beş yüz dolar bölgesi. Bakalım şimdilik böyle, bu ikisi bu şekilde. E, Chiliz Coin'den bahsedelim kısaca. Ethereum'da hala hedefimiz, Ethereum'da hala hedefimiz e, A T H seviyesi olan bin dokuz yüz yirmi sekiz dolar bölgesi, bin dokuz yüz yirmi dokuz dolar bölgesi ilk hedef. Bura kırılırsa gideceği bölge iki bin yirmi dolar. Yani iki bin yirmi dolarda A T H seviyesi, bundan sonrasını ben de kestiremiyorum. Umarım bunlar olur. Bakın şimdi, bakın şimdi arkadaşlar. Chiliz Coin'e gelelim. Chiliz Coin'de bugün bir canlı yayın oldu. Biliyorsunuz canlı yayın oldu. İşte Chiliz'in başındakiler bir yayın yaptı ve dediler ki City diye bir e, coin'le anlaşma yapmışlar. Bir token'la anlaşma yapmışlar. Bunu bildirdiler. İşte böyle Twitter'da şey yazdılar. Son yirmi dört saat vesaire gibi böyle tweetler paylaştılar. Canlı yayın açtılar. Ne oldular? FOMO'ya kap-, e, kop-, kapıldı insanlar. Neydi FOMO? Fırsat kaçırma, e, fırsatı kaçıracağım korkusu. Bu bir FOMO'dur. Hızlıca böyle hemen Chiliz Coin'e atıldı arkadaşlar. Dediler ki abi Chiliz Coin yükseliyor. Canlı yayın geldi. Yok son yirmi dört saat diye yazı yazdılar. Kesin bir şey olacak. Herkes burada aldı. Sağlam bir yükseliş geldi. E, bu ikinci yükseliş. İlk yükseliş neden gelmişti? Şu bir düşen trendi vardı. Bu kırılımdan sonra gelmişti. Ben şurada işlem açmıştım. Mesela düşen trend olduğunda işlem açtım. Kapattım işlemi. Şu anda FOMO'dan dolayı yükseliyor. Hocam ne olacak derseniz, işte neler yapacak derseniz Chiliz Coin'de. Bunda da formasyon şu. Derinlik kadar yükseliş formasyonu. Dedik ya, bir yay oluşuyor, bir, e, çanak oluşuyor. Şöyle bir çanak oluşuyor şu anda. Gideceği bölge sıfır seksen sekiz bölgeleri. Hemen yarın bu sıfır seksen sekize gidecek anlamına gelmiyor. Tamamen arkadaşlar, e, Chiliz Coin'in olumlu haberlerle ilerlediğini, şu son zamanlarda olumlu haberlerle ilerlediğini biliyoruz. Bu bölgelerin gerçekleşmesi için, e, biraz böyle yavaş hareket eder. Yani sıfır seksen sekize birden çıkmasa bile böyle yavaş yavaş bu şekilde ilerler. Yani çok yükseldiği için arkadaşım, çok fazla yükseliş yaptığı için biraz tehlikeli. Ben o yüzden çok girmiyorum, yani çok uğraşmıyorum. Aman vadeli işlem açmayın Chiliz Coin'de, kolay kolay açıyorsanız da düşük kaldıraç açın. Aman dikkat. Şimdi bakın Bitcoin'de dediğimiz gibi gidiyor yani, dedik <laughs> canlı böyle videoda söyledik. Mesela ben şu anda video çekmiyorsam burada işlem açardım arkadaşlar. Video çekerken para kaybettik. Açmadım işlem, olsun, sorun değil. Sizin canınız sağ olsun. Siz bilgilenin abi, biz işlem açmasak da olur. Bakın Chiliz Coin'de şöyle bir haber var. Herkes diyor ki, e, bunu duymuşlar bir yerlerden. İşte bir borsa varmış. O borsada Chiliz Coin'ler kilitli duruyormuş. Kilit açılacakmış. İşte on dokuz Mart'ta yirmi Mart'ta kilit açılıyormuş. Herkes yüklü miktar satış yapacakmış. Chiliz Coin düşecekmiş senaryosu. Nedir bu? Böyle bir haber var mı? Şimdi araştırdım. Baktım arkadaşlar. Böyle net bir kaynak bulamadım. Bir iki yerden duyum var. Böyle haber var ama net bir kaynak yok. Şimdi İki türlü senaryoyu anlatacağım. Bir, kilitli stake nedir? Adam mesela sıfır bir kuruştan almış diyelim Chiliz'i. Tamam mı? Veya bir dolardan Chiliz almış. Chiliz gelmiş beş dolara. Adam satamıyor, tamam mı? Kilitli stake koyuyor bunu. Diyor ki e, borsaya, benim elimde yüz bin tane Chiliz coin var. Ben bunları sizin borsanıza kilitlemek istiyorum. Ve ben bunları kilitlersem diyor, tamam mı arkadaşım? Ben bunları kilitlersem diyor, bir yıl boyunca bu kilidi açamayacağım. Böyle bir stake koyuyor oraya. Farming deniyor işte. Bunun karşılığında da belli e, oran veriyor sana. Diyor ki yüz bin Chiliz'ini buraya koy. Biz sana yüz on bin olarak geri verelim. Adam da koyuyor. Diyor ki kalsın orada. Ve satamıyor. Şimdi Chiliz yükseldi. Diyorlar ki adamlar kilitleri bozacaklar. Kilitler bozulduğu gibi de e, kilitler bozulduğu gibi de arkadaşlar ne olacak? E, Chiliz coinlerin e, satışı başlayacak. Düşüş olacak. Bir, bu öyle bir şey olsa senin haberin olmaz. Bunu sana söyleyeyim. Yani bunu sana haber olarak senin kulağına gelmez. Senin kulağına kadar geldiyse genelde bu tarz haberler fake oluyor. İkincisi, kesinlikle stake bozuldu, adam açıp hepsini satacak diye bir kural da yok. Daha önce oldu mu? Oldu. Satış oldu. Gerçekten yüklü miktar satış oldu. Düşürdüler. Bazen de tam tersi oldu. Adam satmadı, daha da fazla aldı. Yani bu da olabilir. Ya bu tarz böyle haberlere çok takılmayın. Yani bunlar FOMO'dur arkadaşlar. Fırsat kaçırma olayıdır. Çok takılmayın. Dediğim gibi normal alım satımımızı yapın abi. Chiliz Coin'in projesini araştırın. Vesaire vesaire. Yani bir de şu maçlar falan, taraftar statlar vesaire tam olarak bir açılsa zaten bu e, taraftar tokenlarının alımı bir yükselse çok güzel artışlar gelir. Şimdilik hedef dediğim gibi sıfır seksen sekize kadar böyle devam eder. Ben Chiliz coinlerimi arkadaşlar Ağustos'a kadar satmayacağımdan bahsettim. Bekleyeceğim. Ağustos'a kadar kendime hedef koydum. O bölgede dominans düşüşüyle satışımı gerçekleştireceğim. Şimdi Chiliz Coin'de bu bölge şu an bir direnç. Yani bu bölge bir direnç arkadaşlar. Bakın bu direncin e, dirençmiş. Bura kırılmış. Desteğe dönüşmüş. Burada bir e, fark etseniz yavaşlamış, bekliyor. Yani maksimum kötü senaryoda gideceği bölge altmış bir bölgesi. İyi senaryoda yükseleceği bölge de şurası. Bak şu bölge sıfır e, yetmiş dört bölgesi bizim için ikinci hedef. Umarım bu da gerçekleşir. Umarım güzel kazançlar sağlarsınız. Şimdilik yorumum bu şekilde. Dominans seviyesi ne durumda? Dominansa da hızlıca bakalım. Ve arkadaşlar küçük bir duyuru da yapacağım. Tekrardan küçük bir duyuru yapacağım. Son iki gün. Son iki gün arkadaşlar. Bu arada Chiliz canlı yayında Chiliz Coin'in e, analizini e, canlı yayında Chiliz Coin'in çevirisini soranlar var. Adamlar İngilizce bahsetmişler. Hocam bunlar Türkçe olarak ne diyordu biz anlamadık. Ben size çevireyim. Dediler ki e, Samet harikasın. Chiliz Coin'i tanıttım ve sayende e, Chiliz Coin yükseldi gibi konuştular. Yani bunu ben bizzat çevirdim arkadaşlar. Harikasın, harika kalmaya devam et gibi cümleler vardı. Bundan da kısaca bahsedeyim. Yani canlı yayında bizden bahsettiler arkadaşlar. Tabii ki şaka yapıyorum. Böyle bir durum yok. Espri amaçlı bu. E, şimdi ne olacak? Dominans. Ne yapıyor bu dominans? Çıldırdı. Bir kırmızı mum atıyor, bir yeşil mum atıyor. Şimdi göstergeleri kaldıralım. E, dominans seviyesi güzel. altmış üçün üzerine çıkmaması lazım diye bahsettik. altmış üç bizim için riskli. E, altmış bir nokta altmış dolar bizim için de güzel bir bölge. Bu bölge şu daha önceki dipmiş bak burası.
Bu dip kırılırsa yeni bir dip yapar. Yeni bir dip, yeni bir dip devam eder. Yani dominans da hala altmış üç üzerine dikkat edin. altmış üç üzerine çıkmasın. E, altmış bir nokta altmışın altına da insin artık. Böyle diyebiliriz. Yani şu anlık hedeflerimiz bu. Kötü bir senaryo yok dominansta da arkadaşlar. Şu son dibi de kırsa aslında altmış nokta seksen. Son dibi de kırsa bakın yükselen tepe, e, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip ilerliyor. Şimdi düşen dip, düşen dip, düşen dip. Şurada bir düşen dip daha yapıp bunu kırıp devam edecekti. Aşağı olmadı. Yani gerçekleşmedi. Olsun, ilerleyen zamanlarda gerçekleşir. Şu anlık sorun yok. Dominans hala çok yüksek arkadaşlar. E, yorumum bu şekilde. altmış üç bölgesini takip edin dominansta. Bakın. Gerçekten hastayım biraz. Kısaca duyuruyu da yapalım. Arkadaşlar son iki gün kaldı. Bizde de iki gün sonra çekilişimiz olacak dedik. Çekilişe katılırsanız güzel bir e, kazanç elde edeceğinizden bahsettik. elli dolarlık veya yüz dolarlık bir e, size token göndereceğim diye bahsettim. Yapmanız gereken neydi? Bu videonun altına yorum yapmak, videoyu beğenmek ve kanala abone olmak. Bunları yaptığınız zaman arkadaşlar e, size ve ayrıca de Binance borsasına üye olmanız gerekiyor. Bir referans linki bıraktım. yüzde elli komisyon indirimli. Bu linkten de üye olursanız ben size e, Binance hesabınıza bir Q R, Q R kod yollayacağım. Bu Q R kodu okuttuğunuzda size elli dolarlık bir bakiye gelecek. Umarım siz kazanırsınız. Son kez de duyurusunu yapalım. Son iki gün kaldı. Haftalık olarak bunu yapacağız arkadaşlar. Böyle yorumum bu şekilde. Harikasınız. Harika kalmaya devam edin. Bizi e, Telegram üzerinden de takip edebilirsiniz. Ve sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Paranın altında kalmanız dileğiyle arkadaşlar.